Ruhr Veliler Birliği'nden anlamlı etkinlik. Almanya'nın Essen şehrinde faaliyet gösteren Ruhr Veliler Birliği, Türkiye ile Almanya arasında imzalanan tarihi İş Gücü Anlaşması'nın 65. yıl dönümü dolayısıyla özel bir etkinlik düzenledi. Derneğin lokalinde gerçekleştirilen etkinliğin adı oldukça anlamlıydı. Geçmişten Geleceğe Bir Bavul Umut. Programa Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosluğunu temsilen Eğitim Ataşeliği Sekreteri Mustafa-Toni Aksu, akademisyenler, öğretmenler, öğrenciler, veliler ve dernek üyeleri katıldı. Açılış konuşmasını derneğin eş başkanı Fatima Okuyucu yaptı.
Bugün burada hem duygusal hem de anlam dolu bir temayla göç üzerine hazırlanan özel bir programda bir aradayız. Almanya ile Türkiye arasındaki iş gücü anlaşması 30 Ekim 1961 tarihinde imzalanmıştı. Bu tarih milyonlarca insanın hayatında bir dönüm noktası oldu. Göç sadece bir yer değiştirme değil, bir yolculuktur. Umudun, yeniden başlamanın ve dayanışmanın yolculuğu. Değerli katılımcılar, bu etkinlik sadece bir sunum dizisi değil, aynı zamanda birlik, dayanışma ve umut üzerine kurulmuş bir buluşmadır. Göçün hikayeleri farklı olsa da ortak duygumuz aynıdır. Yeni başlangıçlara inanmak. Bugün burada hep birlikte bu inancı paylaşıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Son olarak 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyor. Etkinliğin hepimiz için ilham verici bir deneyim olmasını diliyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Ardından eş başkan Doktor Ali Sak, günün anlam ve önemine dair duygusal bir konuşma gerçekleştirdi.
Bugün burada 64 yıl önce başlayan bir yolculuğun hatırasını yaşatmak için toplandık. O yolculuk sadece kilometrelerle ölçülebilen bir mesafe değildi. O yolculuk bir yürekten diğerine, bir vatan toprağından yeni umutlara uzanan bir hikayeydi. O gün bavullara sadece birkaç parça eşya değil, umutlar, özlemler ve geleceğe dair hayaller konuldu.
Etkinlik boyunca Birlik Korosu Şefi Kazım Birlik sazı ve sözüyle programa renk kattı.
Konu gurbet olunca yüreğimiz dolu biliyorsunuz. Almanya'ya gurbete çıkıldıktan sonra arkamızdan epey türküler yakıldı. O türkülerden birkaç tane size sunacağım. İyi dinlemeler.
Gurbette ömrüm geçecek, bir daracık yerim de yok.
Genç öğrenciler tiyatro, şiir, oratoryum video sunumları ve göç hikayeleriyle sahne aldılar. Almanya'ya ilk gelen aileler de etkinlikte duygusal anılar paylaştılar.
Şunu düşündüm. 64 yıl sonra burada Türkçe konuşuyoruz ve birbirimizle Türkçe anlaşıyoruz. Bir 64 yıl sonra acaba bu havayı yaşayabilecek miyiz? Böyle bir soru kafamdan geçti.
Benim ismim Mustafa İnekçi, Kahramanmaraşlıyım ben de. 64'te geldim. Maden ocağına geldik. Orada 25 sene çalıştık yani. Çok kazalar falan da geçirdik yani. Çok zordu. 1000 metre yerin altında çalışıyorduk. Ondan sonra erken emeklilik kazandık. 50 yaşında madencileri şey yaptılar yani erken emekli yaptılar. Ondan sonra işte öyle yani 37 seneden beri ben hazırdan rentiye yiyoruz. Herkese teşekkür ediyorum yani. Benim kulak biraz ağır işitiyor ama idare edin. <laughs>
Teşekkür ediyoruz.
Bu aileler arasında Doktor Ali Sak'ın annesi de yer aldı. Ali Sak katılımcılara bir sürpriz yaparak işgücü göçünün 50. yılında bir Alman televizyonu tarafından çekilen ve ailesinin de yer aldığı belgeselden kısa kesitler izletti. Bu sırada salonda hem duygusal hem de neşeli anlar yaşandı.
Kam, war er noch ganz allein. Seine Frau Nisia mit den drei Söhnen hatte er zurückgelassen, um im fernen Deutschland für ein besseres Leben zu sorgen. Ohne Hunger, ohne Aussichtslosigkeit, aber eben auch ohne Heimat. Da war er 23. Wie ist das, wenn man sich aufmacht in eine völlig fremde Welt?
Jeder Mensch wollte gut leben und also aussteigen. Ne? <laughs>
Etkinlik sonunda misafirlere Türk ve İtalyan mutfağından özel lezzetler açık büfe olarak ikram edildi. Program sohbetler ve müzik dinletileri eşliğinde son buldu. Bir bavul umutla başlayan yolculuk bugün Almanya'daki Türk toplumunun köklü hikayesine dönüştü.
Aman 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 aman, bir acısız ölüm de yok.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.